Pembe Panter bir muz alıp düşünmeden yer. Sonra az önce attığı muz kabuğunun üzerine basıp hızla kayar. Hemen bir ambulans gelir. Ama sağlık görevlileri yanlışlıkla gerçek hasta yerine eğitim mankenini alıp götürür. Ambulans uzaklaştıkça Pembe Panter peşinden koşar. Hastaneye vardığında yan yataktaki hastayı gizlice izleyip hareketlerini taklit eder. Fakat bu küçük taklit oyunu neredeyse bir felakete yol açıyordur. Ama yanındaki yaşlı adam kahkahasını tutamaz. Çok geçmeden yemek saati gelir. Pembe Panter yemek tepsisini açtığında yalnızca bir bardak su bulur. Başını çevirince yan yataktaki hastanın ziyafet gibi yemek yediğini görür. Bunun üzerine gizlice tıbbi dosyalarını değiştirir. Birkaç dakika sonra doktor viziteye gelince yemekleri değiştirir. Pembe Panter mutlulukla yemeğe dalar. Ama bilmediği şey, bu yemek onun midesini bozar. Üstüne bir de nezle olur. Birkaç doktor iğnelerle yanına gelir. Perdeyi kapatıp acil tedaviye başlar. Perde açıldığında Pembe Panter neredeyse iyileşmiştir. Ama suya uzandığında vücudunun iğne izleriyle kaplı olduğunu fark eder. Çok geçmeden bir hemşire gelip ateşini ölçer. Fakat telefon çalınca işlemin ortasında onu unutur. Hava yastığı şiştikçe şişer ve Pembe Panter havalanıp uçar. Ambulans yeniden çağrılır. Onu bulduklarında tüm vücudu bandajlara sarılmıştır. Hemşire telefonu kapattıktan sonra ateşini kontrol eder ve tamamen iyi olduğunu söyler. Yan yataktaki hasta yine kahkahalara boğulur. O gün sonunda taburcu edilmesine izin verilir. Doktora veda ederken arkasındaki merdivenleri fark etmez ve en sonunda yeniden hastaneye geri gönderilir.